Merhabalar, size Bloom and Fresh'in en çok tercih edilen sukulent düzenlemelerinden olan Valhalla'yı tanıtacağım. Valhalla tasarlandığı günden beri göz bebeğimiz oldu ve biz ondan hiç vazgeçemedik. Bu kadar özel olmasının sebebi işlenmemiş meşe odun içerisinde hazırlanmış bir tasarım olmasıdır. Valhalla'yı tasarlarken 3 farklı sukulent kullandık. Bunlar Haworthia Spider White, Crassula Hobbit ve Crassula Rupestris. Kendileri sukulentler içerisinde en dayanıklı olanlardan. Ayrıca doğal görünümü tamamlamak adına dekoratif amaçlı yosun da kullanıyoruz. Valhalla doğanın ve bitkilerin özlerinde var olan uyumunu meşe odunu içerisine yerleştirilmiş sukulent çeşitleriyle gösterir. Valhalla'yı ofis ve ev hediyesi olarak düşünebileceğiniz gibi her türlü kutlama gönderimi için de tercih edebilirsiniz. Valhalla'nın bakımı oldukça kolay. Doğrudan güneş ışığı almayan aydınlık bir ortamda 5-10 günde bir toprağı hafif nemlendirecek kadar sulamak onun için yeterli olacaktır. Fazla sulamaktan kaçınarak toprağın her daim kuru kalmasını sağlamamız gerekiyor. Uygun koşullarda bakıldığında Valhalla'nın ömrü oldukça uzun olacak ve size uzun süre eşlik edecektir.